Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım ve çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de krem, şeker pembesi ve lila rengini seçtim arkadaşlar. Çıtı pıtı bir model hazırladım bugün sizler için. Elinizde kalan artan iplerinizi de değerlendirebileceğiniz güzel ve kolay bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Kullandığım tığım da yirmi bir numara, şöyle göstermek istiyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numaradan birini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığı veya gevşekliğine bağlı, onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ve tığlamayı da üç tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizler için hazırladığım model de böyle bir model. Dediğim gibi çıtı pıtı bir model ve elinizde kalan art, kalan ipleriniz varsa artan iplerinizi kullanabileceğiniz kolay bir model. Ve ben başlarken ipimi sabitledikten sonra bir tane örümcek oluşturarak devam ettim. Şimdi aynı işlemle devam edeceğim. İpimi sabitledim ve şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi iki kez doluyorum ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve önce bir ve iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir, hemen dörtlü trabzan yandan giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden beş tane zincir ve giriş yaptım aynı bölüme, sık iğne ile kapattım. iki tane beş zincirden oluşan pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi aynı bölüme beş tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. İpsiz giriş yapıp çekip kapatacağım. bir, iki, üç, dört ve bu beş oldu.
beş tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ara boşluğuna yaptığım şöyle onu yapmış oldum. Ben bir tane yaptım. Siz iki tane yapabilirsiniz. Ama böyle daha güzel durdu. Şimdi tekrardan önce bir tane zincir ve ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tek ipin arasından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi şöyle çıtı pıtı motifimizi yaptığımız yuvayı yapacağız. beş tane zincir. beş tane zinciri öncelikle oluşturuyorum. beş tane zinciri oluşturduktan sonra hemen kapattığım bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. İlk iki ipine birden giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra yine sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve yine bir zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek oluşturuyorum. Tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi tekrardan bir zincir, ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek, tek ipin arasından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doladım. Yine sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Ve bir, iki, iki, iki çekerek yine dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan oluşturduktan sonra beş tane zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan beş zincir ve yine trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan bu bölüme beş tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört ve bu beş oldu. Hemen yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatacağım. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor. Kapattıktan sonra bir tane zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek, tek ipin arasından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra beş tane zincir, bir, iki, üç, dört ve beş zincir, yine iki ilmeğe birden giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir zincir, aynı uzunlukta bir tane örümcek. Örümceklerin boyunun aynı olmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar.
Yoksa istediğimiz güzellikte durmaz. Modelin çimeni bu şekilde. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de sadece zincirden oluşuyor. Dediğim gibi çok kolay bir model. Sizinle birlikte çimenini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ben krem, lila ve pembe şeklinde ilerledim. Şimdi kremle devam edeceğim. beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi yuvaya sabitleyeceğim sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi yedi tane zincir, dört ve yedi. Giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden yedi tane zincir, giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemeden tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup beni destekleyebilirsiniz. Ve Oya Zamanı adıyla Instagram sayfam da var. Burada paylaştığım modellerin resimlerini ve kısa videolarını orada paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve beş tane yedi tane zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Şu anda beşinciyi yuvaya sık iğne ile bağladım. Ardından bir zincir ve ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelin motifi de bu kadar. Dediğim gibi çıtı pıtı bir model ve gerçekten güzel duran bir model oldu yine. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. O nedenle de istediğim gibi durmuyor. Modelimizin yapımı bu kadar. Hemen şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum. Modelimizin yapımı bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi model şu anda ütüsüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım. Ve modelin yapım aşaması da bu şekildeydi. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.